Yuvarlak Nihale vardı. Onlar nerede? Yuvarlaklar.
Bir video çekeyim. Aman
Şu, şu var.
En güzeli onları bence. Biliyor musun?
Daha iyi. Onlar, bunlar aldım geldim öyle kimse onu aradı. Sormadı. Hiç olmazsa doğrusunu söyleyeyim.
Ee, tabii tabii tabii.
Doğru.
Net.
O çeksin canım, konuşuruz.
Bu yeni çıkan Trabzonspor
Herhalde baskı o, baskı.
Baskı.
Eklemediler, baskı. Biz baktık.
Takmadım.
Çocukluğumdan beri bu keşan mesleğin içindeyim. Babamın evinde de vardı ama sade tezgahlar vardı. Büyüdüm, e, evlendikten sonra eşimin e, babasının evi atölye, keşan atölyesi vardı. Orada bu işi daha geniş kapsamlı yapmaya başladık. Tabii hazırlayıp iplikleri, şey, keşan çözgüyü, her şeyini hazırlayarak tabii e, bu işin içi, bu keşan sadece keşan olarak vardı. Baş keşan vardı. Sonra yıllar geçtikten sonra e, bu keşanın farklı farklı modelleri olmaya başladı. E, fiskos masası, fular, o bu derken e, köydeydik biz. Ondan sonra eşimle beraber karar verdik böyle bir iş yeri açalım diye. Dükkanı, bir e, dükkan açtık kendimiz. E, bu işi ikimiz beraber el ele verdik, çocuklarımızla beraber. Bu işi nasıl daha güzel yapabiliriz diye buralara kadar geldik. Ama her zaman bir arayış içindeydik. Her zaman bir arayış içindeydik. Nasıl bu işi daha güzel yapabiliriz? Nasıl bu işi müşterilere daha güzel tanıtabiliriz? Daha güzel şeyler çıkartabiliriz diye. Buralara kadar geldik. Ondan sonra yıllar geçti. iki bin on bir yılında ben bir kalfalık belgesi almak istedim. Bir resmileştirelim diye. Ondan sonra sınava girdim, kazandım, belgemi aldım. Sonra yavaş yavaş bu işi daha büyütmeye çalış-, başladık. Yöremize ait olan keşanı farklı farklı illerde tanıtmaya başladık. Farklı farklı illere gittik satışına.
Trabzon çarşıbaşı değil, farklı farklı illerde tanıtımımızı yapıyoruz. Artık aranıyoruz yani gelin diye. Ama aradığın her şeyi mağazamızda bulabilirsin. İmalatçıyız, taklitçi değiliz, kendi üretimimiz. Kendi üretimimiz nasıl daha güzel yapabiliriz diye onun o arayış içindeyiz. Dedelerimizden gelen coğrafi işaretli keşanı yaşamaya ve yaşatmaya çalışıyoruz. E, insanlar geliyor dışarıdan, insanlar geliyor, merak ediyor bu keşan nasıl oluyor diye. İnanan oluyor. Giriyorsun, gösteriyorsun, dokuyorsun, bu nasıl oluyor diye. Ayaklarına bakıyorlar, kollarına bakıyorlar, nasıl oluyor diye şaşırıyorlar. İnsanlar almayacaksa alıyorlar yani. Hem görmüş oluyorlar yaptığımız ürünü.
Ateşini söndür.
E, o formadan sonra müşteriler geliyor. Diyorlar ki o Abdülkadir'in giydiği şeyden var mı, keşandan var mı diye soruyorlar. Abdülkadir'in formasından sonra satışımız sanki birazcık daha canlandı gibi. İnşallah bunun da bize katkıları olacaktır.
E, yöresel ürünümüz olan e, bu e, dokuma el sanatı olan keşan, e, Trabzonspor formasına da e, yakın zamanda e, renkleri ve motif olarak işlenmesi sebebiyle çok mutlu olduk. E, Trabzonspor'un e, vizyonu sebebiyle keşanımızın da dünyaya e, tanıtılacağını e, düşünüyorum. E, bu katkıdan dolayı da emeği geçen herkese e, teşekkürlerimi sunuyorum.
Sen dökün kolonya.